Merhaba Türk Oyuncu takipçiler, ben Kayra. Bugün sizlerle B A üç oynayacağız. Evet, bir, uzun zamandır video gelmiyordu. Aslında bu video seri gelecek aslında da. B A üçe hiç devam ediyorum. Çünkü şu anda internetim yok gördüğünüz üzere. Yani hiçbir şey yapıyorum. Samurai ya da Tower Simulator falan çekmeyi düşünüyorum ileride. İnternetim olmadığını. Şimdi bunu oynuyorum. Birkaç gün zaten bir, son birkaç videodur internetim olmadığından bahsettim size. Ben bu videoyu attığımda herhalde büyük ihtimal yarın yatıracağım. Yatırmam gerekecek interneti. Yarın atabilirim. Ya da ne bileyim bir şey olur. Bugün yatırırım. Her neyse. O zaman çok seri bir sürü farklı video gelmeyi planlıyor yani. Bu arada There is No Game'i nasıl buldunuz? Nasıldı? Sevdiniz mi? Onu yazarsanız sevinirim. Böyle bilgisi bir flash bellek alırsam da şey yapacağım arkadaşlar. Mobizen'i şey bilgisayara indireceğim. Çünkü video programım hata veriyor benim. Mobizen'i kullanacağım. Bilgisayarda da yani daha değişik ne bileyim San Andreas tarzı değişik seriler, seriler gelebilir. Age of Empires ya da ne bileyim Mafia iki, Mafia iki çok sevdiğim bir seridir. Her neyse bunları düşüneceğimizde şu anlık bunu oynayalım. Çünkü bu şu an en büyük seri benim için yani. En önemli seri benim için, baksanıza. Zayıf denge. Arttırmış kafa saçlar. Güzel, tam şu dengeydi. Denge buraya gel. Oo, altı saniye, nice. Ha, bunlar çok ucuz şeyler. Çok hızlı olacak şeyler. Abicim ben bir denge daha alırsam üç dakika tamam. Şunları ödeyeyim de kurtulayım hemen. Diyorum. Denge çok önemli benim için. Şarjör boyutu. Ben şarjörün çok yavaş arttığından şikayet etmiştim daha önce. Şu anda yükseltti, şu an dengeye uçarım. Nice. Bakalım. Çünkü harekat. Geçen videoda yani sıkıntı olduğundan videonun ortasına başlamıştım ama on üç seviyeye gelmiştim ve uçar, uçak savar katliamını yapacağız. Günlük etkinlikler hakkını kullan. İnternet yaparız hepsini. Hadi bakalım. Geçen ortada kalmıştım, kaybetmiştim. Hatırlarsınız bir bölge beni sinir etmişti. Şimdi çok daha güçlendiğimden dolayı onu yok edebileceğimi düşünüyorum. Hepsini yok edeceğim. Oh, bomba çıktı vallahi.
Beş beş beş. Şu an işte bilmiyorum. Ya niye molotof atıyorsun ya? Yanmadı. Sinir oldum. Dur. Alayım. Şurada, şurada patlatırsa etkilerini. Etkilerini güzel. Şu yirmi bire çıktı, çok saçma. Eskiden yirmi için yirmi bir buçuk oldu. Çok büyük fark yok. Şahsen çok büyük bir fark yok. Ama mermi doldurum hızında vallahi çok büyük fark var. Doldurum ya doldurma hızında. Enerjimi bugün sonuna kadar harcamayı düşünüyorum. Şunları vuran da füzemiz gelirse. Bunlar peşleri. iki üç kişi. Ah şimdi. Hop. Şurası perdeleri yıkan da görmüyor. Oh, laga da geldi. Aracı mı anlam, seni mi anlam bilemiyorum şu an. <laughs> Gidelim. Şurada bir bomba var, onu da alalım. Tüketebilir kullanmaya çok korkuyorum ya şahsen. Ama geçeriz ya. Yani bunlar şey tüketebilirler. Ne bileyim, anlık tüketebilirler. Yani tüketmediğin zaman boşa gidenler. Yani son kullanma tarihi yaklaşmış olanlar vardır ya. Yani sinir olursun onları aldığını, pişman olursun. Seni pişman eder, sinir eder daha çok. Oo madalya, buraya gel. Şunu künye mi diyorlar, madalya mı diyorlar? Anlamıyorum. Hadi bakalım şunu da açalım, bir bomba daha ver abi. Ver, hadi. Şu toplu alanda kullanıcı bir tane var ya, toplu alan. Hadi be, ateş etme, ateş etme. Bak sizi en sonunda gördüm. Oo çok iyi arkadaşlar. Teknik çok iyi. Kafasından doğru. Oh gel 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 abi gel. Şimdi gelsin zaten.
O kadar da gelmeyin artık. Kur şunu kur. Nerede bu kurmaca? Şunu da görün istiyorum yani. Görmez bir görme gitti. Şunu da açalım. Ya bir dur. Bir durun. Vurmayın. Abi siz ne ara geldiniz? Geldiniz. Şu molotofu da atacağım arkadaşlar. Uzaktakine. Yine bir uzak atışını rekoru kırmaya çalışacağım. Böyle şunu vurmakla uğraşmayalım diye. Oh. Bir canın yanması gerekiyor senin orada. Hadi be. Of. Şimdi ilerlemeye üşeniyorum. Korkuyorum. İlerleme tamam. Sana da gel. Sana da geleceksin nasıl olsa. Kurma sırası. Yani öyle uzakta değil şeye mi bir şey yapmasın yani. Oh iyi patladı. Durur musunuz? Durmayacaksınız mı? Oo orada güzel yanıyor. Hı, hayır mı vardı? Oh bitti. Nerede bunun kurma yeri? Önde mi? Oğlum, ha, buradaymış kurma yeri. Yakın kurasım geliyor benim de. Son. Hadi bakalım. O kadar enerji harcadık. Dur şekil bu.
Dostumuza baka bakalım. Aha, yaralı. <laughs> Evet. Deneyimler, bonuslar, belgeler, farklı silah geldi. Şimdi dikkatli yap. Arkadaşlar zaten şey yapıyor bunlar. O silah seçmiyorlar. Zaten göreve sokmuyorlar. Konuları ki var. Tamam, yaparız yaparız yaparız. Uf, uf. Yükselt şunu, denge yükselt, denge denge. Çok dengesiz silah. Hayır. O zaman bekleriz. Üçüncü harekatla niye yaptım? Üç yöndermesi. Ben senin gibi üç yöndermeye altmış bir daha istiyor. Ama dalga geçiyor ya şu üçüncü hareket buldum. Her neyse yaparız biz. Tavsiye edilen bile. Roket atar, roketler, tanklar, roket. Hayır, benim en dostlarım. Evet, roket. Ama kullanmaya en çok utan, üşendiğim yer o. Ya da sınırsız verilenler ya da elli bir adet verilenler falan. Onları kullanmaya korkmuyorum. Ama böyle iki üç tane elimde kaldığında kullanmak istemiyorum. Başka bir yerden bulup atasım geliyor. Ya da imkansız oluyor benim için. Oh Allah. Gel abim, gel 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 gel. Kimi yiyorsun sen? Gel gel gel. Gel gel, kimi yiyorsun kime? What's to eat? Ne yiyorsun? Oh. Soğuk. Hararet yaptı ya. Hararetlendi. Oh, yanar orada. Mikrop mikrop da kalmaz. Vallahi yüksek sıcaklık. Ne kadar yüksektir bilmiyorum ama senin için yüksektir. O uçak da çağıracak. Gider ya orada. Koşma düşersin, koşma. Koşan düşer kardeş. Ne demişler? Koşan düşer. Ben demişim. Oh. Müttefik destek birlikte geliyor. Vay be. Anlamadık. Sanki anlamıyoruz. Hadi be. Abi hayır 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 edecek. Zamanım buldun abi ya. Üf. Sol sol. Gel gel gel.
Valla bir ön bir bir arka, ön arka gidiyoruz şöyle. Dur dur, hararet yükseldi de. Yok abi. Ne hararetleri. Hop alırım bir daha oradan. Kalk kalk öyle bırak. Abi! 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 Sinir oldum. Sinir oldum. Şekil yapacağız biz. Kaybettim. Sinir oldum. Sinir oldum. Sinir oldum. Öf. Nerede o adam? Nerede o? Oh. Of. Çok sinirime dokundu. Hayır, böyle değişiyor mu? Değil, tamam. Oraya koymak en saçma yer gibiydi benim için. İşte bu. Dur abi, kendileri yansın. Yok artık.
Of. Kalk da kurtar kendini be. Hayır, makinalıya geçmek istemiyorum burada. Hayır ya. Makinalıda en kolay zarar alacağım şey. Yak yak yak. Yak da kurtulak. Of. Ay sesler boğuk geliyor ya. Ah, şuraya bir tane diyelim. Oh vallahi daha kötü oldu. <laughs> Koşma düşersin, koşma. Bak düştü. Düştün abi. Koşma diyor. Koşma, dengen bozulur. Kayarsın, düşersin, şaşarsın. Son dakika bu şekilde filmde kaybedeyim olmasın olay. Şimdi. Oy. Burası da kuvvetli uçak uçak umarım ya. Bunlar durmuyor, bitmiyor. Uçağın tiketleri değiştirmek için oyun duraklar. Vay be. Şuradan eski bölümde oynayasım geldi. Bir, birazcık şu kumandoyu oynayacak sorularım. Ya bozuka niye oyun tavsiye ediyor arkadaş? O zaman dünya kadar bana el bombası vermen gerekiyor. Bana ne arkadaşım? Bana ne? O zaman niye girdim ya? Geçiyordu. Of. Sinir oldum. Yok. Şuradan en olmadık şey vurabiliyorum. Baksanıza. Bam.
Şöyle. Koru koru beni, koru koru. Oh. Sessizce indirdik abi. Yok olmayın ya ikide bir. Dedim beş dakika olup bir dakika olma. Bir dakika olup beş dakika ortadan kaybolma ne ya öyle? Arkadaşlar video çok uzun olmuş. Üzgünüm arkadaşlar, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.